Merhaba. Dün video atamadım. Fark ettiniz mi? Kaç kişiye konuşuyorsam artık bilmiyorum da. Şimdi çünkü dün tarayıcıdan bir oyun oynayayım. Küçük ama keyifli olsun dedim. Deep nokta i o diye bir oyun var. Böyle tank yönettiğiniz falan filan bir oyun var. Tamam mı? O ara şu sırada me şeyimi okuyayım. Mail, mail değil bu ya. Ne bu? Mektup. Okuyorum. Halk evinde Bakanlığı'nı sıçan sonra bilmem ne bilmem ne. Bu şeye gitmiştik ya, halk evini açmıştık. Büyücü bize me- mesaj atmış. Ya yine mesaj dedim. Mektup atmış. Demiş ki neden bana uğramıyorsun demiş. Evet, dün. Dün ee, bu tarayıcıdan Deep nokta i o oynayayım dedim. Hem keyifli olur hem güzel olur. Eğlenceli bir oyun dedim. Ama tarayıcıdan oynayınca şöyle bir olay oluyor sanırım. Ee, çok fazla geliyor RAM. O yüzden benim RAM'im de yetmiyor. O kadar konuştum, konuştum. Çok eğlenceli oyun oynadım. Birinci falan oldum. Öyle şeyler oldu. Fakat sonrasında kaydı durdurdum. Ondan sonra bir baktım ki ne olmuş. Bu arada büyücüye gidiyorum şu anda. Ne olmuş? Şey olmuş. İşte düşük sistemin zararları. Böyle sinir hastası olabilirsiniz. O kayıt şey olmuş. Dona dona bir olmuş. Neredeydi lan bu büyücü? Çok fazla donmuş. O kaydı silmişim ben. O kaydı silmişim. Sonra şimdi sırf göstermek için bir daha girdim. Bir de <laughs> şimdi bir daha girdim ya, bir de bu sefer donmuyormuş. Ama eminim donacağına şu an sanki. Şöyle gördüğünüz üzere. Ben şu anda normal oynuyorum. Şu anda normal oynuyorum. Ama size bu yani kayda bu şey gibi yansıyor. Böyle fotoğraf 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 gibi yansıyor. Bir de video kalitelerimi yedi yüz yirmi paylaşmıştım hep. Şimdi, e, bin seksen paylaşmayı deneyeceğim. Neyse, bunu videoda bu araya açacağım dandik bir video burada söylemiş olayım. Böyle bin seksen paylaşmaya çalışacağım. Belki ondan izlemiyorsunuzdur. Ama yedi yüz yirmi zaten piksel oyun oynuyorum diye öyle paylaşıyordum. Neyse, buraya ara video olarak bunu koymuş olayım. E, izlemeye devam edin. Hadi bakalım. Hastası olabilirsiniz. O kayıt şey olmuş. Dona dona bir olmuş. Neredeydi lan bu büyücü?
Çok fazla donmuş. Büyücünün yeri neredeydi ya? Şöyle bir bakalım. Üstteymiş. Şu kule büyücü. Daha üste çıkacağız biraz daha. O yüzden birazcık dünkü olay beni birazcık üzdü. Ve gerdi. Bunlar ama bu bana bir ders oldu tabii ki. Bu bana ders oldu. Bundan sonra kontrollü yapacağım. Kaydımı kontrol edeceğim. Sonra şey yapacağım. Ah, içeri gel. Geldim içeri. Ara sahne girdi, o yüzden birden sustum. Ben Rasmodius. Esrarlı gerçeklerin arayıcısıyım. Fiziksellik ve eterlik. Ete, eteriklik. Eteriklik ne demek ya? Eteriklik arasında köprüyüm. Yedi elementin ustasıyım. Kutsa ça n, e, n. Sen anladın işte. İyi kısa geçsin bari. Bu ara sahneler beni birazcık yoruyor. Senin adın ise Osman. Ya şu O'yu büyük yazsaydım keşke ya. Gelişini çok önceden görmüştüm. Vay anasını. Helal la sana. Gel, sana bir şey göstermek istiyorum. Bundan sonra okumayacağım ya. Bak, çok kısaymış, bunu okudum. Aynen bunu gördüm ben kanki. Şeyde. Ötüyor, aynen böyle ötüyordu. Evet gördüm gördüm aynen. Kendine Junimo diyorlarmış. Tamam, seninle konuşmuyorlarmış. Tamam, bunlardan korkmayacağız. Hmm, bilinmeyen bir dilde yazılmış. Altın bir tomar mı buldun? Çok ilginç. Burada kal. Gidip kendim bakacağım. Hemen dönerim. Işınlandı adam. Ha, şaşırdın mı Osman? Ey Osman ey. Ne oldu işte, böyle epelek gibi kalırsın. Notu buldum. Birazcık hızlı hızlı konuşsan hoşuma gidecek ha. Dili belirsizdi. Yine de çözümledim. Helal la sana. Biz Yunomalar size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Karşılığında vadinin hediyelerini istiyoruz. Orman ile bir birseniz o zaman bu parşömenin gerçek doğasını göreceksiniz. Yazıyormuş o. Hani bir önceki bölüm okumuştuk ya böyle. Altın tomarda. Ne demek istiyorlar? Koklar koklar. Aha! Ya hadi be, hızlı konuş adam.
Tamam. Tamam neyse işte ver içek o zaman. Tamam. Lıkır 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 lıkır. Bugün sulama yapmamıştık ya. O aklıma geldi bunu içerken. Bir şey oldu. İçtik onu. Ondan sonra bitti. Daha sekizi yirmi geçemiş zaten saat. Sulamamızı yapalım koşturaraktan. Çünkü şey bizim için önemli. Mahsul bizim için önemli. Şölene kadar para biriktireceğiz. O parayı şölende yiyeceğiz sonra. O şöyle şölende tohum oldu. Güzel tohum oluyordu. Öyle hatırlıyorum. Ben de yani çok önceden bir telefonda oynamıştım. Bir o zaman ama bayağı oynadım telefonda oynarken. Ondan sonra geçen de bilgisayarda işte bu- bunu şeye başlarken kanalı açmadan önce bir baktım. Ondan sonra tekrar işte buradayız. Ne yapacaktık? Biz sulama yapacaktık. Suluğunu al Osman. Bir tek suluk yeterli. Ondan sonra dedim ben bunu oynarım. Güzel olur. Ama işte dünkü olay neden oldu onu çözemedim. RAM çok yedi diye düşünüyorum. Herhalde tarayıcı RAM'i çok yediği için, benim RAM de dört olduğu için dört. bir, iki, üç, dört yani. Anlıyor musunuz? dört. Telefonlar daha çok RAM'i var yani. Telefonların, bazı telefonların, hatta çoğu telefonun daha çok RAM'i var. Öyle olunca böyle e, nanay gibi e, kaldık kardeş. Sula sula. Şimdik bugün sulamamızı yapalım. Ondan sonra balığımıza inelim. Balığımıza indikten sonra birazcık balıktan para kazanalım. Ondan sonra da yatış yaparız tekrar zaten. Diğer bir seri daha vardı. Game Developer Tycoon diye. O da devam ettirmeyi düşünüyorum ama nedense bu oyunda böyle bir de zaten işten geldikten sonra oynuyorum. Böyle sakinlik, dinginlik böyle hoşuma gidiyor bu. O yüzden bunu daha çok oynayacağım. Zaten bir tane kankim var. O yorum yapıyor. V bir kankim selam. Burayı sen de izliyor musun izlemiyor musun bilmiyorum. Sana selam gönderiyor mu videolarda sen yorum yapıyorsun diye. Bilmiyorum. Allah yanlış enerji harcadık. Buna gıcık olduğumu biliyorsunuz değil mi? Evet neyse.
İşte o kankime selam. Geçen yeni oyuna, Game Dev Tycoon'a oyununa bir kankim yorum yazdı. O da ikinci yorumdu. İkinci insan yorumuydu. İki insan bile beni sevindirmeye yetti. Yani siz düşünün. Şey yapmaya çalışıyorum ya bu, e, şey var ya. E, neydi ya YouTube, YouTube'daki TikTok'un adı neydi? Shorts muydu? Herhalde Shorts'tu diye hatırlıyorum. İşte o Shorts'tan e, böyle insanları aşağı kaydırınca önüne geliyor ya, o Shorts'tan sanki şey gelecek gibi. Burun çekme seslerim falan her şey geliyor bir değil mi kulağınıza bir de ya. Ben izliyorum videoyu sonra. Gülüyorum ben <laughs> kendi kendime ama size nasıl geliyor acaba? Neyse artık şey yapıyoruz. Zaten mouse sesi falan da geliyor. Çünkü mikrofonum yok. Bilgisayar mikrofonuyla şey yapıyorum. Yani şey yaparsam tabii, işi ciddiye bindirirsem şeyimi alırım. Çekerim mikrofonumu. Şey gibi gelir sesim. Ha, ne gibi ne gibi denebilir bilmiyorum ki. Gıcık çocuk. Neden beni rahatsız ediyorsun? Ya ben niye bu kadar unutkanım? Çocukla konuşurken aklıma olta geldi. Neyse, çocukla konuşmuş olduk sonuç olarak. Bir, bir gitmemiz bir işe yaradı mı? Sonuç yaradı mı sonuç olarak bir işe? Sonuç olarak bir işe yaradı değil mi yani? Yaradı aynen. Şimdi gidelim. Sadece olta alacağım yanıma. Şunu at, şunu al. Sonracığıma neyi al? Sadece onu al şimdilik. Bir şey daha alacaktım ha, şunu al. Bu ikisi işime yarar zaten benim şimdilik. Valla bayağı balık tutarız şimdi ha. Bayağı bayağı balık tutarız. Ama balığa göle mi gitsem denize mi gitsem ya? Balığa şeye gideceğim. Yeşil saçlı kadın, seninle tanışmış mıydık? Hatırlayamadım tanıştım, tanış, tanışmadığımızı. Ne haber? Merhaba. Seni evet ben benim o. Dört gün geçti hala tanışamadım seninle. Evet evet ben tanışmıştım önceden de. Şimdi ne demek o ya? Evet değiştirir de ilk dediğin hiç hoş değil. Hanımefendi ilk dediğiniz hiç hoş değildi yani. Ben hoşuma gitmedi. Şuradan gideyim çöp karıştırayım, ondan sonra yukarı gidip balık tutayım. Şu dereden bir balık tutacağım. Ondan sonra gideceğim gölden balık tutacağım. Hop. Evet ne diyordum? İşte bu <laughs> hop hemen geldi. Bu oyunu daha çok oynayacağım çünkü böyle sakinlik, dinginlik veriyor. Ko- Oynarken konuşmak da çok hoşuma gidiyor. Derdimi falan da böyle şey yapabiliyorum balık tutarken.
Bu şeye bir de RAM ekleteceğim. Dün var ya çok sinirlendim. Böyle konuştum konuştum. Hatta bir örneğini koymuşumdur belki başa. Belki koymuşumdur. Yani başının başından bir birazcını keseyim. Oraya örnek olarak atayım size. Başta koyduysam da koymuşumdur zaten, şu an boşuna dinliyorsunuz. İşte orada böyle göreceksiniz. Takılıyor, takılıyor, takılıyor. Gitmiyor video. O yüzden ama bu bana ders oldu dediğim gibi şey yaptım. Hmm. Bu kayıt başlamadan, şu anki kayda başlamadan bir denemesini yaptım, ondan sonra başladım. Yani bu dünkü beni üzen olay kendi lehime çevirdim birazcık. Ne kadar lehime çevirebilirim ki? Koskoca bir gün boşuna gitti. <clears throat> Ama eğlen, kendim de eğlendim oyun oynarken. Sorun değil. Bozuk C D tuttuk. Bu çöpler sonra işimize yarıyor herhalde. Ben o yüzden atmadım. Sonra çok sonra işimize yarıyor diyor. Çünkü ben görmüştüm böyle çöp öğütücü gibi bir şey yapıyor adam. Ondan sonra gidiyor oradan şey yapıyor. Ee, ne denir? Aa, kız ne yapıyorsun orada tek? Ne haber? Evet, tanıyorum. Ee, yardım, çok eğleniyorum. Sen zaten şeysin. Neydin sen? Ee, hemşiresin. O yüzden eğlenmen normal. Maru. Abigail. Abigail. Ne haber Abigail? Mor saçlı. Açık havası böyle bir gü- günde güzeldir. Aynen. Yürü git. <clears throat> Demetrius'la da konuşsaydık. Kimseye hediye ver, hediye vermiyoruz ya. Neyse o işleri sonra yatalım. <clears throat> Aa, müzik çalıyor kız şurada. Müziğe karşı şeyi tutuyoruz biz de şu an. Çok güzel. Kimse izlemiyor ama ne bileyim bu oyunda başka ne yapılabilir? Ben şu anki kısa dönem planım şey. Ee, işte bu şeye gidip şölene kadar para biriktirip şölenden sağlam şey alıp, ne denir ona? Ş- Sağlam tohum alıp ondan sonra şeyimi genişleteceğim. Paramı büyüteceğim. Bu arada ama balıktan falan da bir iki bin çıkarıp çanta alasım var. Çünkü iki tane sıra çok zorluyor beni. <clears throat> O sırayı tamamlayıp şey yapmam lazım. Lan oğlum, yanlış mouse tıkını duydunuz değil mi? Yanlış tıka bastım. Şöyle elim havadaydı. Tık diye basayım dedim. Yanlış tıka bastım sonra da. Şuradan tutacağım biraz da. <clears throat> Sürekli yer değiştiriyorum ama. O da hani belki bir yerin şansı daha güzel olur, bir şey olur, öyle bir şeyler diye.
Bir de balıkçılığım böyle tuttukça balıkçılığım gelişiyor sanırım. Balıkçılık geliştiğini, geliştikçe zaten ben bu balıkçılıktan vuracağım parayı. Şey balıklar tutacağım. Mor kı- yıldızlı barıl, balıklar tutacağım. Tutuluyor mu bilmiyorum ki, salladım. Kefal. Aa, şuraya, şuraya yetişir miyiz? Şuraya yetişir miyiz? Bir deneyelim. Hop. Yetişemeyiz ya. Yetişmedi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Özellikle de gitmedim şuraya. Oradan da yetişmezdi çünkü. Şöyle baktığınız zaman yetişmiyor. O yüzden hiç uğraşmadım. Buradan attım direkt şeyi. Hadi bu sefer güzel bir şey mi geliyor? Hızlı çekti hemen. Bak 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 bak. Bu sefer değişik bir şey geliyor. Güzel bir şey olmasa da değişik bir şey. Lan dur yerinde dur. Az kaldı yakalamama. Yakaladım. Benimsin canım. Levrek. İri ağızlı levrek. Yeni rekormuş. Bu herhalde güzel para verir bize. <clears throat> Hemen şunları tutalım da şeye gidelim. Mercanları boşuna mı açtık biz mercan yerini? Bir de şu şurası da açıldı. Buraya da gideceğiz. <clears throat> Dağın içinde taş, kömür, mömür toplarız. Onlardan da belki kâr ediliyordur. O tarafı ben tam hatırlamıyorum çünkü. Oo, mor yıldızı yakaladım harbi. Bunu sallamıştım ha. Demek ki şansıma. Ben şimdi saat şey olmadan, geceye vakti olmadan şeye gideyim. Evet evet. Onarırım onarırım canım. Hadi görüşürüz Robin. Kendine iyi bak. Sen de onarıcısın aslında. Sen de yardım etsen iyi olur aslında. Gideyim o üç yüz odunu boşa harcamamış olayım. Gideyim oradan şey yapayım. Ee, mercanları toplayayım. Sandama da koyayım. Neydi? Şey mi? Deniz kestanesi miydi? Geçen o güzel para vermişti. Zaten balıklarımız da var. Balıkları satacağım şu anda. İhtiyaç yok. Ondan sonra da aha, hemen şuradan. Bu elli miydi? elli ellidir yani. Sonuç olarak şey, martılar uçun. Uçun martılar uçun. Şimdilik aha şurada. Akşama ediyoruz zaten. Oo güzel. Bunlar deniz Allah. Bunlar direkt mercan. O deniz kestanesiydi. O çok pa- para ediyordu sanırım. Bunlar ne kadar eder bakacağız artık. Yine doldurduk şeyimizi ya. Çantamızı. Bu kadar bir, bir sıra çantamız var zaten. Doldurduk çantamızı. Gidelim bunları satalım. Ondan sonra ya şeye yatış aşamasına yavaştan geçelim diyeceğim. Saat daha on. Yatış aşamasına geçmeden şey yaparız birazcık.
Hmm, ne yaparız? Şeyleri biraz daha temizleriz. Gerçi enerjim de az ya. Belki sandıkta bir şey varsa. Bu aşağıdan gitseydik keşke. Orada belki soğana bakmadık bugün ya. Ben de ne unuttum diyorum. Soğan benim için önemli. Ben soğana bakacaktım ya. Şimdi hiç şey yapmadan şunları ben saat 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 ne kadar para geldi bakarız. Okey, görüşürüz. <clears throat> Lan yine yanlışlıkla basıyorum ya. Şunu al. Şunu al. Tamam. Ye. Ye. Ye lan. Tamam. Tamam tamam. Hayır dur. Şimdi seni alacağım, seni alacağım. Birazcık şöyle temizliğe gidelim. Şuradan devam edelim. <clears throat> Hem odunumuz da olur. Kankilerim buraya kadar izliyorsanız, eğlendiyseniz abone olun. Çünkü ben abone olmanız beni çok sevindiriyor. on kişi on beş kişi falan izliyor videoları. Bazen geçenki videoyu kaç kişi izlemiş. O kadar bile değil ama yine de benim hoşuma gidiyor. Lan kırıl git işte. dört. Lan seni kırmadan uyumayacağım. Ye. Kaç? on beş. Seni kıracağım. Benden kurtuluşun yok. İki vuruşu daha kalmış zaten. Kökünü de kırmayacağım artık. on iki zaten. Saatte on üç buçuk. on iki içinde ben ne yaparım? iki üç tane taş kırabilirim. Şu mağaraya bir girelim. Bir şey yapabilir mağaraya girince mi? Burada mantarları falan yapacağız da. Bakalım. on tane kalmış. sekiz. iki enerji yeniyor. altı. Şöyle şuradan kır. dört. Şurada dedemizin şey mezarı vardı. Ondan sonra da oraya bakarız. <clears throat> Saati şey yaptık zaten. Çift sıfır çift sıfır yaptık. Uyumadan ama ben ne istiyorum? Şurada şeye bakmak istiyorum. Bir şey toplanınca. Aa şey var ya, şu iyi. İyi iyi. Toplarken enerjimiz gitmiyor değil mi? Ödüm koptu. Tamam. Pırasamızı da bulduk zaten. Yine beş tane zannettim. Bu birazcık beş birazcık kaydığı için. Geçen olay, geçenki bölümdeki olay. Soğanı yedim. Orada neler neler yaşadım.
Dirip dirip dirip. Saati bir yaptık. Ben yine sandığım boş uyuyacağım. Sandığım boş uyumayı çok seviyorum. Böyle bütün işimizi dışarıda bırakıyoruz. Evimize giriyoruz misler gibi. Sonra yatmadan yarın akşamın durumunu öğreniyoruz. Yarın güzel ve güneşli bir gün olacakmış gene. Şunu al, şöyle koy. Bir, ol, bir yapacağım ben bu saati. Şunu al, şöyle koy, çiçeğe baksın. Bu böyle. Başka bir şey yapılmıyormuş zaten. Bu yerde dursun. Bu burada dursun. Bu çan şey sandalye köşede dursun. Neyse bir on geçti. Şunu da alalım, şöyle koyalım. <clears throat> Yok lan. Yok istemiyorum, izledim ben zaten ya. Şunu alabiliyor muyuz kanki? Almak istiyorum ha. Ateşin sesi de durdu. Şöyle yapacağım. Heh. Bence çok güzel yeri. Evet. Bence çok güzel. on kere hava durumu izledik gerçekten de. Neyse uykumuzu çektik. Aha. Yine ara sahne geçti. Ara sahne geldi. He, bu peri bir şeyimizi büyütüyordu değil mi? Bu olayı unutmuşum ben. Peri neyimizi büyütecek acaba? Evet. Havucumuzu büyüttü sanırım. Evime gir peri. Beni de büyüt. Balıkçılığımız geniş ge-, şey oldu. Büyüdü. Sandığa koyduklarımızdan üç yüz yirmi iki, üç yüz elli yedi, altı yüz yetmiş dokuz. Bir bakalım neyin fiyatı. Bu yüzmüş yıldızlısının. İkisi yüz altmışmış. Diğerinin bir tanesi altmış ikiymiş. Şu mor yıldızı merak ettim. Sadece altmış mı ya? Mor yıldız oğlum bu ya. Hiç beğenmedim. Gümüş şey bile daha fazlaymış. Şu mor yıldızdan çok ümitliydim. Ama olmadı. Evet. Şimdik. Bana abone olun, tamam mı? Bana abone olun. Ondan sonra videoyu da beğenin. Ee, size diyorum ki o zaman bay bayın diyorum. Bugün de buraya kadardı. Yarın, yarın belki yarın yine bunu oynarım. O yüzden kendinize iyi bakın. Tamam mı? Tamam. Hadi bay bayın.